Sabahtan beri öldük meraktan ha.
Ay vallahi Fiste ablam.
Ha, kapalı çarşıya gitmişler.
Değdim bari Yadigar abla. Emanet. Vallahi onu görünce sen söyleyeceksin.
Anne hadi açalım artık. Ya hadi.
Hadi aç aç.
Heyecanlı mısın yakışıklı? Önce eniştem gelsin.
Bahattin.
Geldim. Geldim. Geldim, geldim.
Ablam ben de geldim.
Ha, sen eksik kalma.
Hadi.
Haydi açalım.
Aç.
Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Açıyorum. Bir,
2,
3.
Hey.
Anne o ne?
Vay anam, vay vay vay.
Hüsnü gidiyor. Hüsnü gidiyor.
Enişte kaldır kendini.
Hadi koş. Su getir. Hüsnü gidiyor.
Ay Bahattin. Ay Bahattin geldi. Ay Bahattin geldi. Bahattin. Ay geldi. Geldi Bahattin, Bahattin.
Ablam gördün değil mi? Az bu şey değil ha. Amanet amanet dedikleri kadar var artık. Saraydan mı kaldı? Böyle antika bir şey ama.
Bahattin.
Geldim.
Hadi baba.
Gel gel. Hadi. Hadi Bahattin.
Ha onu ver. Bahattin. Kokla canımın içi bunu.
Ya ne oldu böyle birdenbire?
Abla bir rahatsızlığı var mı? İlaç milaç?
Yok yok. Onun ilacı yok. Onun ilacı yok.
Hadi iç abim iç. Helal helal hadi.
Bahattin.
Anne kolyeyi satsak bir ev alabilir miyiz?
Dur oğlum şimdi enişte böyleyken. Bahattin. İyi misin? Bahattin iyi misin? Satacağız artık ne ederse.
Yadigar.
Tamam ablam sustum.
Bahattin. Bahattin.
Ya anne ya çok bir şey etmezse?
Bahattin. Bahattin.
Yok kızım ben taştan anlarım, bu böyle az buz bir şey değil.
Evet.
Büyük para edik.
He belli belli.
Hakik sana ne oluyor? Kuyumun mu var kızım? Herkes önce geçti kolyanın başına.
Yok kolye değil gerdanlık bir kere. Yadigar ablam kısmetse ne zaman satacak?
Yarın ilk iş.
Hadi gel göster kızım bir.
He aç aç.
Ay. Ah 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 ah.
Vay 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 vay.
Babam iyi misin?
İyi misin baba?
Vay anam vay vay vay.